Allah'ım, büyük yalnız sensin. Sen öyle büyüksün ki, büyükler ve küçükler sıkışınca ancak sana yalvarır. Ancak sana yalvaran muradına kavuşur. İlahi, herkesi sıkıntıdan kurtaran yalnız sensin. Bizi dünyada ve ahirette sıkıntıda bırakma. Muhtaçlara her şeyi gönderen yalnız sensin. Dünyada ve ahirette hayırlı ve faydalı olan şeyleri bize gönder. Dünyada ve ahirette bizi kimseye muhtaç bırakma. Semaya gönülden saldığı bu duayla asırlardır hakkı seven aşıkların dilinde hayat bulmuş. Allah ve Muhammed aşkı ateşiyle irfan meclisinde aşıklara, sadıklara can olmuş bir gönül sultanıdır Hayat bin el-Kays Harrani Hazretleri. Ya Rabbi, bizi rahmetinden ümit kesenlerden eyleme. İlahi beldemizdeki ve diğer beldedeki kardeşlerimizi açlık, fakirlik ve darlıktan kurtar. Allah'ım, ekinlerimizi bitir. Allah'ım, bizlerden yoksulluğu ve açlığı gider. Senden başkasının def edemeyeceği belayı bizden uzaklaştır. İlahi, senden mağfiret diliyoruz. Çünkü hakiki bağışlayıcı şüphesiz ki sensin. Amin.
on ikinci yüzyılda yaşamış olan en önemli alim ve velilerden biridir Hayat bin El-Kays Harrani Hazretleri. O, Kur'an ve sünnete olan bağlılığıyla asırlardır peygamber diyarı Urfa'ya hayat suyu nakşediyor. Harrani Hazretlerinin Allah ve Muhammed aşkının hürmetine kah yağmur, kah bereket istiyor semaya açılan eller Harran'da. O, asırlardır ariflerin, aşıkların gönüllerinde aşkı ilahiyle can buluyor. Harran'da doğan büyük gönül sultanı Hayat bin Kays el-Harrani Hazretlerinin doğum tarihi bilinmemektedir. Ömrünü Harran'da geçiren büyük veli, seksenli yaşlarda Hakk'a yürüdüğü için on ikinci yüzyılın başında bin yüz bin yüz beş seneleri arasında doğduğu düşünülmektedir. Asıl adı Hayat, babasının adı Kays'tır. Harran'da doğup yetiştiği için Harrani ismiyle ve Şeyhül Kıdve lakabıyla meşhurdur. Hakkında bilgi veren kaynaklarda Hayat bin Kays isminin arasına Reccal, Ensari, Hayyan gibi isimler de getirilir. Ensar nispesinin kullanılması, soyunun sahabeye dayandığına işaret eder. Kendisini ziyaret edenler arasında dönemin en etkin fakih ve seyyahlarından biri olan Endülüslü seyyah İbn Cübeyr de vardır. Ünlü seyyah, dünyanın en meşhur seyahatnamelerinden biri kabul edilen Rıhle isimli eserinde bin yüz seksen dört senesinin Haziran ayında Harrani Hazretlerinin dergahını ziyaret ettiğini kaydeder. İbn Cübeyr, Haçlı Seferleri tarihine, Orta Çağ'da Akdeniz'deki gemi trafiğine, tasvir ettiği memleketlerin siyasi ve sosyal durumuna ışık tutan kitabında, Harrani Hazretlerinden Ebul Berekat Hayyan bin Abdülaziz şeklinde bahseder ve ziyareti sırasında yaşının seksenin üzerinde olduğunu belirtir.
Pek çok kaynakta Harrani Hazretlerine ve onun nasihatlerine yer verilmiştir. Ondan Şeyhül Kebir, meşhur veli, hayatlarında olduğu gibi kabirlerinde de tasarrufta bulunan dört meşayihten biri diye bahsedilir. Hadislere mahsus tabakat kitaplarında adı sıkça yer alır. Hadis ilminde önde gelen alimlerden biri olan Harrani Hazretleri, uzun yıllar Hüseyin el-Bevari'nin talebeliğini yapar. İlim ve irfanla hak yolunda nefsini terbiye eden Hayat Harrani Hazretleri, yüksek ahlakı, şefkati ve cömertliğiyle meşhur olur. Büyük velinin hayatına dair rastladığımız pek çok menakıpta kendisinin cömertliği ve şefkatine vurgu yapılarak ilminden ve Allah aşkından övgüyle bahsedilir. Ömrünü Kur'an ve sünnet yoluna adayan Harrani Hazretlerinin kapısı, zengin, fakir, iyi kötü demeden yaratılan her kula açılmış, bu kapıdan inkarla giren niceleri imanla çıkmıştır. Kendisini görenler, akılları durduracak hayret verici hallerini müşahede ettik diyerek Harrani Hazretlerinin büyük hikmet ve yüksek makam sahibi olduğunu söyler. Hayat Harrani Hazretleri, hocası Hüseyin Bevari'nin yanında yıllarca ilim ve irfan öğrenir. Tasavvufi bir terbiyeyle yetişen Harrani, hocasının verdiği icazetname ile talebe yetiştirmeye başlar. Kendisini ziyaret eden seyyah ve alimlerin eserleri ve hadis tabakatlarında Harrani'nin büyük bir hadis ve fıkıh alimi olduğunun altı çizilir.
Kendisinden sonra gelen çoğu alim ve veli, ilim ve irfanda makamına mecazi bir atıfta bulunarak, kendisini yedi beyzaya benzetir. Çağdaşı bazı alimler, talebelerini ona göndererek, ders ve feyiz almasını ister. Allah ve Resulüne olan aşkıyla, ince Müslümanlığıyla gönüllere sultan olur. Harran'da talebe yetiştirmeye başladıktan sonra ziyaretçileri artar. Hakikat ilminin hocası kabul edilen Harrani Hazretleri, kendisi gibi birçok hak dostu talebe yetiştirmek için bir de mescit ve zaviye yaptırır. Kendi adını taşıyan bu mescidin yapımı sırasında mimar kıbleyi ayarlayamaz. Bunun üzerine Harrani Hazretleri kıblenin yerinin hatalı olduğu konusunda uyarıda bulunur. Mimarla ihtilafa düşerler. Harrani Hazretleri, "Önüne bak, kıbleyi göreceksin," der. Mimar buna imkan olmadığını söyler ve önüne baktığında bir an için Kabe gözleri önünde belirir. Böylece mescidin inşası başlar. Bölgenin en saygın alimlerinden biri olan Hayat Harrani Hazretleri'nin şöhreti, gün geçtikçe sınırları aşar. Zaviyesi sevenleriyle dolar. Harrani Hazretlerinin gülen yüzü, yumuşak huyu, cömertliği, müminleri Harran'da buluşturur. Zira sözleri öyle zarif, öyle letafet doludur ki, dinleyenlerin gönlünde Allah ve Muhammed aşkı gün yüzüne çıkar. Derdi olan kim varsa onun kapısında çare arar. Harrani Hazretlerinden dua niyaz eder. Sohbetleri ve talebe yetiştirdiği zamanların dışında tefekkür ve ibadetle meşgul olan Harrani Hazretleri, talebelerine Allah korkusu ve gönlün imanla dolmasının ancak helal yemekle olacağını söyleyerek, yedikleri lokmaya dikkat etmeyenler, vuslattan ve melekûtu temaşadan mahrum kalmışlardır uyarısında bulunur.
Harrani Hazretleri, Müslümanlara Hakk'a yönelip ezelde verilen o ahde sadakat göstermelerine nasihat eder. Vefanın hakikatini ise gaflet uykusundan uyanmak şeklinde yorumlar. İnsanın gayesinin yoklukta varlığı bularak dünya hayatından uzak durmasıyla olacağını söyler. Yokluğunda var olan, varlıkta bilmez yokluğu. Sohbeti yar lezzetin, bilmez begüm ayar olan. Kalp yumuşaklığının bilgi ve irfanla olacağını, bunun için de Allah dostları ve alimlerin sohbetlerine devam etmek gerektiğini söyleyen Harrani Hazretleri, talebeliğin inceliklerini de şöyle yorumlar. Sadık talebenin alameti şudur ki, bir an bile olsa Rabbini zikretmekten, onu hatırlamaktan ayrılmamalı ve onun hakkını gözeterek farzlara ve sünnetlere devam etmeli. Dünyanın geçici zevklerinin sevgisini kalbe sokmayıp atmalı ve kalbinde daima Cenab-ı Hakk'ın sevgisini bulundurmalıdır. Kur'an ve sünneti en ince teferruatıyla yaşamına nakşeden Harrani Hazretleri, talebelerini de aynı hassasiyetle yetiştirir. Sayısı yüzleri bulan öğrencileri, hocalarından aldıkları eğitimin ardından İslam'a hizmet etmek için dünyanın çeşitli yerlerine hicret eder. İslam aleminin en seçkin alimleri, sultanlar kendisini ziyaret etmek ve duasını almak için zaviyesine akın eder. O yıllarda Haçlı seferleri artmış, her yer talan edilmeye başlamıştır. Harrani Hazretlerinin zaviyesi bu sırada da etkindir. Zira büyük İslam komutanı Selahaddin Eyyubi ve Nureddin Zengi de kendisini ziyaret edenler arasındadır.
İşte bu Haçlı seferleri sırasında Büyük Komutan Selahaddin Eyyubi'ye suikast düzenlenmesi için bir Haçlı şövalyesi görevlendirilir. Halkın arasına sızarak Harrani Hazretlerinin mescidine gidip gelmeye başlayan şövalyenin kalbinde dinlediği sohbetler farklı duygular uyandırır. Harrani Hazretlerinin ilahi aşkın lezzetiyle dolu sohbeti, gönlünde İslam'ın nurunu hissetmesini sağlar. Şövalye kendini tanıtıp niyetini açıklar ve Müslüman olmak istediğini söyler. Allah'ın sonsuz rahmetini en iyi bilenlerden biri olan Hayat Harrani Hazretleri, şövalyeyi korumasına alır. Lakin bu sırada suikast için hazırladığı ucu zehirli hançer, şövalyenin kendi ayağını yaralar. Mescide gelen Selahaddin Eyyubi ve talebelerinin gözleri önünde cereyan eden hadisede şövalye, Harrani Hazretlerinin kollarında Müslüman olarak ebedi saadete kavuşur. Daha çok istila ve kıyım amacı güden bu seferlere karşı, Müslüman din alimleri ve idarecileri halkı mücadeleye teşvik eder. Fetihleriyle İslam alemine büyük hizmetlerde bulunan Selahaddin Eyyubi ve Sultan Nureddin Zengi de aldıkları dualarla düşmana karşı cesaret kazanır. Yaşanan kıyımlara çok üzülen Harrani Hazretleri, Müslümanlar için her daim duadadır. Vahdet ruhuyla hareket eden Müslümanlar, nihayet düşmana karşı muzaffer olur. Haçlılar tarafından kurulan Urfa Kontluğuna, Zengi bin yüz kırk dörtte Urfa'yı fethederek son verir. Bir süre sonra bölge tamamen Haçlıların elinden kurtarılır. Selahaddin Eyyubi de özellikle Hıttin Savaşı'yla Haçlıları ağır bir yenilgiye uğratır. Hayat Harrani Hazretleri kendi döneminin yanı sıra ardından gelen nice alim ve veliyi de derinden etkiler. Bunlardan biri de meşhur fıkıh alimi ve tarihçi İbnül İmad'dır. Aynı zamanda iyi bir edebiyatçı olan İbnül İmad, dünyanın sayılı eserleri arasında yer alan Şezeratü Zeheb isimli eserinde Harrani Hazretlerine geniş yer verir.
Bu eser sanat bakımından İslam tarihine dair muhtasar tarzda yazılan eserlerin en kıymetlileri arasında sayılır ve İslam tarihine dair önemli kaynaklardan birisidir. İbnül İmad, Harrani Hazretlerinden Ulu Şeyh ve ünlü veli diye bahsederek büyük velinin birçok nasihatini de kaleme alır. İbnül İmad, Zeheb adlı eserinde Harrani Hazretlerinin temkinli bir sufinin sahip olduğu marifet, onun dindarlığını gölgelemez. Samimi bir mürid, gevşeklik ve bıkkınlık göstermeden Hakk'ın zikrine devam eder. Sözleriyle beraber, Hak yolundaki nice tavsiyesinin günümüze ulaşmasına vesile olur. Bir başka büyük alim Abdülvehhab Şarani de eserinde kendisinden övgü ve muhabbetle bahseder ve Hayat Harrani Hazretlerinin şu duasına dikkat çeker. Ey Rab! Hayata hayat ver. Şarani bu duayı Harrani Hazretlerinin Allah'ın Hay isimlerinden birine mazhar olduğu şeklinde yorumlar. Meşhur fıkıh alimi ve seyyah İbn Cübeyr ise bin yüz seksen dört senesinde Harrani Hazretleri Hakk'a yürümeden bir sene evvel zaviyesine yaptığı ziyaretten çok etkilenir. Onun büyük bir evliya olduğunu, güler yüzünü ve derecelerinin yüksekliğini anlatır. İbn Cübeyr, Rıhle isimli meşhur eserinde Harrani Hazretlerinin oğlu Ömer'in de büyük bir alim olduğunu kaydeder. Çağdaşı olan Ebu Abdullah el-Kureşi ise Harrani Hazretleri hakkında şu ifadelere yer verir. Vefatlerinden sonra kabirde hayatlarındaki gibi kerametleri ve tasarrufları devam eden dört evliya gördüm. Bunlar Marufi Kerhi, Seyyid Abdülkadir Geylani, Ukayli Münbeci ve Hayat bin Kays el-Harrani Hazretleridir.
on yedinci yüzyılda Harran'a gelen Evliya Çelebi de seyahatnamesinde Harrani Hazretlerinden şöyle bahseder. Şeyh Yahya ziyaret yeri Harran dibindedir. Kutupluğa ayak basmış Ulu Sultan'dır. Harran Kalesi'nin yanında, çöl tarafında büyük bir kubbe içinde meftundur. Çöl Arapları bu sultana son derece bağlıdırlar. Kur'an ve sünnetten zerrece taviz vermeyen Harrani Hazretleri, Hakk'ın aşkıyla hayat bulan biridir. Onun için kalp, Allah'ın zikrinde daim olmalı ve gayrisine yer kalmamalıdır. Tüm darlık ve varlık halinde Rahman'la olmayı nasihat eden Harrani Hazretleri, ferdin irfan ışığı takva ışığına baskın gelmedikçe istikrar bulmuş olanlardan sayılmaz, diyerek irfanın önemine dikkat çeker. O, her an Rahman'a sığınmış ve onun zikriyle can bulmuştur. seksen yılı aşkın ömründe meşakkat dolu bir hayat yaşamış Harrani Hazretleri, bir an olsun isyan etmemiştir. Halk içinde hakla yaşamış ve kalplerin cilasının Allah adı olduğunu söylemiştir. Kapısına alim, cahil niceleri gelmiş, hepsi de o kapıda gönül coşkunluğuyla hakkı bulmuştur. İlim ve irfan deryası Hayat bin el-Kays Harrani Hazretleri, geride nice talebe bırakarak bin yüz seksen beş senesinde Harran'da Hakk'a yürür. Türbesi bin yüz doksan beş tarihinde Harran sularının kuzeybatı tarafında ve sur dışındaki mezarlığa inşa edilir. Türbenin güneyine bitişik olarak bir cami bulunmaktadır. Hayat bin Kays el-Harrani Hazretleri adına yapılan camiye giriş, doğu cephedeki taç kapıdandır. Oğlu Ömer'in miladi bin yüz doksan altı yılında yaptırdığı türbenin kitabesinde şu sözler yer alır. Bu mübarek türbenin yapılmasını salih, zahit ve abidlerden olan Hayati Harrani'nin oğlu Ömer ve kardeşi Şeyh Ebu Bekir emretti. Kız kardeşinin oğlu Ali'nin eliyle yapıldı. Allah onu ve bütün Müslümanları mağfiret etsin. Hicri beş yüz doksan iki senesinin Cemaziyel Ahir ayında türbenin inşası tamamlanmıştır.
Caminin içinde kuzey duvarındaki kitabede ise Cami ve Hayat Harrani Hazretlerinin makamının yine kendi neslinden gelen Muhammed Mukim eliyle ve Muhammed Mukim'in annesinin yardımıyla miladi bin yedi yüz elli beş tarihinde tamir edildiği anlaşılmaktadır. Hayat Harrani'nin türbesi camisinin tam yanındadır. Cami ve türbe değişik zamanlarda onarım görmüş ve bazı değişikliklere uğramıştır. İlk yapılışında kare planlı, tromplu bir kubbeyle örtülü olan türbenin doğu tarafına sonraki yıllarda kubbeli ikinci bir bölüm daha eklenmiştir. Sandukanın bulunduğu kubbeli mekanın Eyyubiler zamanında yapıldığı tahmin edilmektedir. Cami ile türbe birbirinden bu duvarla ayrılmıştır. Zamanının en büyük alim ve velilerinden biri olan Hayat Harrani Hazretleri, bugün de aynı sevgi ve muhabbetle anılmaktadır. O yıllarda Harran halkı ne zaman başı sıkışsa, kendisini ziyaret ederek dua istemiştir. Bugün de bu gelenek devam etmektedir. Harranlılar, toprak için hayat suyu dilerken, Rahman'dan onun vesile kılmasını ister. Türbesi hala hak aşıklarının en önemli ziyaretgahlarından biridir. O, on ikinci yüzyılın ilim ve irfan deryası, hakkı arayan, zikreden gönüllerin dostu olmuş bir velidir. Bulmak istersen daim saadet, canu gönülden Allah'a yalvar. Gaflette kalma, eyle ibadet, canu gönülden Allah'a yalvar. Aldanma zinhar fani cihana, takva u zühdü kût eyle cana. Uçmak dilersen bağ cinana, canı gönülden Allah'a yalvar.
Kaldır dilinden kesret hicabın, sırrında oku vahdet kitabın, canı gönülden Allah'a yalvar. Fani cihanı terk eylemiş, takva ile Kur'an ve sünnet yolunda, Allah ve Muhammed aşkında fena olmuş, vahdet sırrını Hakk'ın zikrinde bulmuş bir gönül sultanıdır Hayat bin el-Kays Harrani Hazretleri.